Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte annem bana ne aldı bakın. Açacağız sizlerle birlikte. Ben şöyle kameramı koyayım. Arkadaşlar, kardeşime de aldı. Arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar bakın. Gördüğünüz gibi hemen şöyle açıyorum. Kardeşime Spiderman aldı. Arkadaşlar, ay bir dakika. Arkadaşlar güzeldi. Yani ben bunu pek sevmedim. Ama güzel. Hem güzeldi. Yani beli çok ince kalmamış mı? Unicorn yapsaydım. Neyse. Arkadaşlar çok güzel ya. Ben beğendim ama keşke unicorn yapsaydım. Neyse. Ama arkadaşlar ben çok beğendim. Şaka yaptım arkadaşlar. Ben çok beğendim. <laughs> Ben bunu arkadaşlar ben bunu atacağım gece. De bunun arkadaşlar buradan saçının kıvrıklığını falan çok sevdim. Çok yumuşak. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.